Bazı köpek ırkları genetik olarak daha fazla ve kronik havlama eğilimindedir. Bu videoda havlama düzeyi en yüksek on köpek ırkını ele aldım. Hazırsanız başlıyoruz. İşte karşınızda dünyanın en gürültücü on köpek ırkı. onuncu sırada Poodle. Zekidir, dikkat düzeyi yüksektir ve uyarıcılara karşı havlama eğilimi gösterir. dokuzuncu sırada Maltese. Hassas ve dikkatli yapısıyla çevresel seslere karşı hemen sesli tepki verir. sekizinci sırada Dachshund. Bekçilik eğilimi taşır, dışarıdan gelen seslere karşı sürekli havlama eğilimindedir. yedinci sırada Beagle. Av içgüdüsü güçlüdür, koku ve sesle tetiklenip uzun süre havlayabilir. altıncı sırada Fox Terrier. Çevresel değişikliklere hassastır, tanımadığı seslere hemen havlayarak tepki verir. beşinci sırada Chihuahua. Küçük ama temkinlidir. Tehdit algıladığı her durumda sesli uyarı verir. dördüncü sırada Jack Russell Terrier. Av kökenlidir, enerjik yapısıyla dış uyarıcılara yüksek sesle tepki gösterir. Üçüncü sırada Miniatür Schnauzer. Dikkatli ve tetiktedir, her sese ve harekete karşı havlayarak tepki verir. İkinci sırada Yorkshire Terrier. Koruma içgüdüsü güçlüdür, en küçük harekete bile havlayarak karşılık verir. Ve birinci sırada Pomerian. Bu ırk küçük yapısına rağmen olağanüstü derecede sesli olabilir. Havlamaya en yatkın köpekler arasında ilk sırada yer alır. Peki sizin köpeğiniz bu listede yer alıyor mu? Irkını ve gürültücü hikayelerini yorumlarda mutlaka bizimle paylaşın. Sevimli yaramazı herkes tanısın.